Avrasya Kamuoyu ve Araştırma Şirketi Başkanı Kemal Özkiraz, Covid-19 pandemisinin toplumsal, ekonomik ve siyasal etkileri araştırmasının sonuçlarını açıkladı. Anket sonuçlarına göre bugün seçim olsa MHP %8.9'da baraj altı kalıyorken AK Parti %34 oy alıyor. Bugün genel seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz sorusuna kararsızlar da dağıtılınca tablo şu şekilde. AK Parti %34, CHP %28.3, İYİ Parti %11.6, HDP %11, MHP %8.9, Deva Partisi %2.7, Gelecek Partisi %2.4, Saadet Partisi 0.4. Avrasya Araştırma Şirketi'nin açıkladığı son anket sonuçlarına göre başta Mansur Yavaş, Muhittin Böcek ve Ekrem İmamoğlu olmak üzere tüm CHP'li belediye başkanları oyunu artırdı. Araştırmaya göre 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde %50.9 oy alarak Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Mansur Yavaş'ın oyunu %58.9'a yükselttiğini ve Büyükşehir Belediye Başkanları arasında %8.04 ile oyunu en fazla artıran belediye başkanı olduğunu dile getirdi. Mansur Yavaş'ı %7.05'lik oy artışıyla Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek takip ederken İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise 31 Mart 2019'da %48.8 olan oy oranını %55.82'ye yükselterek %7.0'lık bir artış sağladığı görüldü. Adana'da Zeydan Karalar oylarında %5.17'lik artış yaşarken Aydın'da ise Özlem Çerçioğlu %5.01'lik artışla oylarını %58.95'e çıkarmış durumda.